Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fall Guys arkadaşlar e, tekrardan Slime Climb Time'da arkadaşlar win almaya çalışacağız. E, bu modu bilmeyen varsa arkadaşlar, bu modda sadece Slime Climb var. Sadece only Slime Climb. Slime Climb. Hı, doğru söyledim. Evet arkadaşlar, bu arada marketime yeni bir şey gelmiş benim. Yüz ben de onu aldım. Bir de böyle bir şey kombinleyeyim derim. Böyle bence gayet hoş, tatlı durdu. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama e, bak işte bir önceki Fall Guys videomda da bu modda win almıştım. Ben de mod kalk, e, bu mod kalkmadığını gördüm. O yüzden bir kez oynasam ne olur ki deyip bir kez oynamak istedim. Şu arkadaşlar bir kez oynuyoruz. Farklı bir karakterle farklı bir farklı bir aynı bir mod oynuyoruz ama neyse boşverin. Konuşamadım arkadaşlar, yani konuşamadım. Çünkü bir yandan da bir şey yedim. Şarkıyı bak bak. Saygısızlık yapıyorsun, yapma. Okay, yapma. Şimdi ısınma arkadaşlar ilk turum bu benim. Şöyle kesmeden fazla çıkmam gerekiyor çünkü biliyorsunuz sonda full kesim oynayacaksınız. Hiç riske yani full riske gireceksiniz abi böyle. Mesela buradan böyle geçeceğiz. Buradan böyle böyle. Bang! Evet arkadaşlar, şöyle geçelim burayı da. Ee, hadi bakalım. Bir çaydan yudumunu ısırın arkadaşlar. Oh. Allah, adam ölecek. Adam ölecek. Çık oradan dostum, çık oradan, öleceksin. Aferin. Yalnız skin çok güzelmiş, ben de istiyorum. Hadi bakalım. Acaba adam geçecek ya. Hadi ben seni tutuyorum. Nikos Gram. Hoop atış yapmış isminde. Aga be. Oh. Ölmedim. Son kaldım. Bay kolay be. Geçti arkadaşlar. Ben top yirmide bitirdim. Nice. Mario. Mario. Aklıma geldi bir anda. Nice deyince. on iki kişi mi kaldı? Ne? Nasıl oğlum? kırk kişi başladık. Nasıl on iki kişi kalabilir ki? İşte altmış kişi başlamıyor bu Slime Climb Time'da. Abi nasıl on iki kişi, herkes nasıl bot bot gibi öldü? Nasıl ya? Allah'ım. Neyse, final vermeyecek değil mi? Yok, race verdi. Nice, yine eleme turlarından. Arkadaşlar şu skin oyunu hiç gelmedi galiba, şu iki tane şey olan skin. Bekledim bekledim bekledim, gelmedi skin. Belki de gelmiştir, bilmiyorum. Bakarım. Ee, bakalım neymiş bu. Bu çok zor gözükmüyor aslında. Ee, ben arkadaşlar en çok hızlı bitmeye çalışacağım. Çünkü antrenman olsun bir, bir sonrakine. Yani final'a yani. Buraya şöyle geçeceğiz. Direkt abi şöyle.
Hmm, adam geçti biraz. Ben bir, bir unlucky oldum. Ben çok unlucky oldum. Yani böyle bir unlucky yok yani. Abi adamlar beni aşağı atacak. İşte merak etmeyin, merak etmeyin. Normalde böyle bir şey olmaz. Final'da böyle bir şey olmaz. Final'da çok riske girerim ben. Hmm. <laughs> Nice game. Bir geçemiyorum. Geçemiyorum. Bu sikimin uğursuz geldi gibi. Riske gireceğim arkadaşlar. Deneyeceğim, deneyeceğim ya böyle. Hmm, tamam yaptım. Allah! O ne öyle? O çarpsa direkt ölürdük çünkü. Böyle atlanmadan şuradan atlayacağız. Buraya böyle geçip şuradan şöyle atlayıp. Aa, niye atlanmıyor? Ben de arkadaşlar ezberleyemişim o zaman bunları. Şu şeyi denesem mi acaba bir dahakine? Ya ben adamı sev... Adamı sevmiştim. Allah tamam. O adamı sevmiştim derken arkadaşlar ölüyordum bir anda. Gördünüz zaten. Ne anlatıyorum zaten gördünüz. O adam ölecek mi? Bu adam geçti. Hatta biraz dans edelim. Geçelim. Dans edenleri istemem arkadaşlar. Yani öyle full dans edenleri. Aa aga be. Crocodile öldü. Roman ben bu adamı arkadaşlar öldüreceğim de arkadaşlar. Şu gıcık oldum çünkü bu adama. Hadi bakalım. Aa dört kişi elenmiş sadece. Ya bu adam yaşıyor arkadaşlar. Bizim son solundaki iyi oyuncu. Oscar elli on üç. İsimleri niye böyle bot gibi isimler? Oscar Oli falan böyle bot gibi. Neyse dur bakalım. Final verdim. Final verdim. Slime final arkadaşlar. Burada basmamız gerek ve en önden gidip ilk bizim gitmemiz gerek arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone olmayan varsa abone olursa ve like atarsa, yorum atarsa, hepsini yaparsa çok sevinirim arkadaşlar. Ee, iyi ki varsınız. Bu arada yakında Fortnite arkadaşlar ya canlı yayında beş papellik bir şey atacağım size. İstediğiniz herhangi bir beş papellik bir şey ama şimdi değil. Çünkü daha yapmayacağım. Şimdi düşünüyorum nasıl yapacağım çünkü. Burada ben şimdi geçerim abi. Hem so unlucky. Hep kaybettik, çok unlucky olmadık ama. Olsun sonra geçme ihtimalimiz var. Abi nasıl? Yine unlucky. O full unlucky gelir. Öldüm ha. Full unlucky arkadaşlar. yüzde yüz unlucky full baksanıza. Bir taktik yapacağım da yapamadım dur. Hı. Bu adam nasıl geç abi nasıl? O adam büyük ihtimalle geçecek ya. Hiç iyi oynuyor gibi gözükmüyor ama. Çünkü oradan geçemezse yazıklar olsun adama.
Ha, çok unlucky'm ama. Adam hala geçemem ihtimalleri var. Hı. Aga be! Ama arkadaşlar adam hak etmedi ya. Gerçekten adam hak etmedi. Orada ben unlucky almasam bunların hepsini net alırdım da. Bu adam gerçekten hak etmedi ya. Adam sadece arkadaşlar şeye kazandı aslında, şansa. Çok şanslı adam yani. Adamın geldiği yerlerde o itme çekmeler falan arkadaşlar iyi durumdaydı. O yüzden adam geçti, ben geçemedim, öldüm. Neyse ya, sıkıntı değil. En azından tebrik ederim. Ne yapacağız? Her zaman almak zorunda değiliz. Akşam umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla isterseniz aşağıdan video benim kanalıma abone olabilirsiniz. Daha demin söylediğim şeyler. Yani bu türbünü alamadık. Ee, bir dakika tur alırız inşallah. Zaten o kadar zor gibi değildi. Şimdi adam, adamın hakkındayım ben. Biraz sinirlenmiş olabilirim orada. Ya tebrik ederim adama. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.